Bunun içinde erkekler var, kadınlar var, fakirler var, zenginler var. Hepsi, hepsi, hepsi. Ey Allah'ım, öğle namazını kıldık. Sevilen iki mümin kardeşimizi, mümine kardeşimizi uğurlamak için toplandık. Çayeli, iman dolu bir muhitin evlatları. Ülkenin her tarafına yayılmış insanlar. Rize öyle, Anadolu'nun insanı öyle. Hepinizi bu acı günümüzde iştirakinizden dolayı teşekkür ediyor. Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyorum. Aminlerimiz kuvvetli olsun. Çünkü kime yalvarıyoruz? Allah'a yalvarıyoruz. Miraç gecesinden sonra Recep-i Şerif'e geldik. Recep-i Şerif'ten sonra Berat Kandili var. Berat'tan sonra ey Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'e 15 gün kaldı. Günahları affedici Kadir Gecesi, Berat Gecesi, Ramazan onun 27. gecesi. Haberiniz olsun. Hepimize bayram olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Amin.
İhdinas sıratal mustakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin ya mu'in. İlahi, öğle namazımızı kabul eyle.
Amin.
Cenaze namazımızı kabul eyle.
Amin.
Ellerimizi açtık. Merhamet eyle ya Rabbi.
Amin.
Boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Vücutlarımıza sıhhat-ı afiyet ver ya Rabbi.
Amin.
Kalplerimize iman-ı istikamet ver ya Rabbi.
Amin.
Evlerimize, hanelerimize saadet ver ya Rabbi.
Amin.
Hasta kullarımıza dermanlar ver ya Rabbi.
Amin.
Hekimlerimize ilacın en iyisini vererek tedaviye imkan sağlayıcı durumlar nasip eyle ya Rabbi. Hocalarımıza, öğretmenlerimize sömestr tatilinden sonra ikinci bir dönem eğitim başlayacak. Ya Rabbi, el açtık. 20 milyonu aşkın öğrencinin ülkemizde ders göreceği bir dönemde onları donanımlı eyle ya Rabbi. Aminler hürmetine ya Rabbi. Bu sömestrde elim bir kazayla ülkemiz insanı üzüldük, ezildik, yakıldık, yıkıldık. Ya Rabbi, bu ve benzeri Afetlerden bizleri hifzun emin eyle. Amin. Depremlerden, yangınlardan, sel felaketlerinden. Ama özellikle afetlerde insandan gelen, insan usulunda gelen, çimentodan, hırsızlıktan, gerekli yer işlemleri yapmadan yanan evlatlarımızın yanmasına sebep olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İşini iyi yapan, görevini iyi yapan insanlardan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, kendi nefsim için söylüyorum. Kusurlarımız yok mu? Dolu. Var. Ey Allah'ım, Recep-i Şerif hürmetine ya Rabbi bizim kusurlarımızı affeyle. Amin. Bu kardeşlerimizin yolculuğunu hayırlı eyle. Amin. İlahi ya Rabbi, eğer yeşil otları yiyip de bembeyaz süt veren hayvanlar olmasa, Hazreti Peygamber söylüyor, eğer beşiklerdeki günah bebeleri olmasa, eğer siz uyurken yaşlı anneler, yaşlı babalar gecenin karanlığında Allah, Allah diye yalvaranlar olmasa idi, siz uyurken sınırda nöbet bekleyen Mehmetçikler, Yavuz delikanlılar olmasaydı, vallahi lesubbe aleykumul belâ'u sebba, üstünüzden dolu dolu sağanak gibi bela yağardı diyor. Bugün eğer Allah'a şükrediyorsak, hamd ediyorsak, ey Allah'ım eksiklerimizi de tamamla diyorsak, bunların sebebi nedir? Dualarımızı gökyüzündeki bulutlar hürmetine kabul eyle Allah'ım. Amin. Sınırda nöbet bekleyen kahramanlar hürmetine kabul eyle Allah'ım. Amin. Hasta yatağında nasılsın dendiği zaman hamd ederim Rabbime, iyiyim ya Rabbi diyen hastalar hürmetine kabul eyle Allah'ım. Kitaplarını alıp okula giden evlatlarımızın hürmetine kabul eyle Allah'ım. Yemyeşil otları yiyerek bembeyaz süt veren hayvanlar hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ağlarken Allah Allah diyen günahsız bebeler hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Öğrencilerimize zihin açıklığı ver. Ordumuzu karada, havada, denizde muzaffer eyle. Onlar çok, çok, çok dünyada. Ey Allah'ım, planlarını başkalarına yıkmayı nasip eyle. Amin. Amin diyen şu kullarına başta büyüklükle, kibir ve gururla kendini beğenmiş Firavunların evlatları olarak hukuk tanımayan, insan hakları tanımayan vahşi hayvanlar gibi yeryüzünü fesada bulayanlar var ya Rabbi. Bilmem doğru mu söylüyorum?
Değerli müminler, yüreğim yanıyor. Yüreğimiz yanıyor. Ey Allah'ım, sana selam gönderdiğimiz hanım annemizin hürmetine ya Rabbi. Sana selam gönderdiğimiz değerli kardeşimizin hürmetine ya Rabbi. Ölülerimize rahmet, dirilerimize merhamet eyle Allah'ım. Ülkemizi, şanlı bayrağımızı, minareden okunan ezanımızın kıymetini bilenlerden eyle ya Rabbi. Eksikliklerimizi düzeltmek üzere bizlere fırsat verdin. Bu fırsatı iyi alanlardan eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin hürmetine, kahramanlarımızın ruhlarına, alimlerimizin ruhlarına, ahirete intikal etmiş, el açma lütfunda bulunan kardeşlerimizin ahirettekilerin ruhlarına ve bu değerli kardeşimiz Fahri Bey'in ve hanım annemizin ruhuna, Allah rızasına El Fatiha ma'selavat.
Muhterem Müslümanlar, hocamıza teşekkür ediyoruz. Uzaktan yakından mevtaların son yolculuklarına katıldınız.